Halimiz ne ola mahşerde, cümle alem düşer derde. Halimiz ne ola mahşerde, cümle alem düşer derde. O dar günde seni nerede bulayım ya Resulallah? O dar günde seni nerede bulayım ya Resulallah? Salatullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah aleyke ya Habiballah. Sana geldim ey ya Sultan, lütfeyle gönlüme derman. Sana geldim ey ya Sultan, lütfeyle gönlüme derman. Uğruna canımı kurban vereyim ya Resulallah. Uğruna canımı kurban vereyim ya Habiballah. Salatullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah aleyke ya Habiballah. Sana geldim yas içinde, bu gönlüm kirpas içinde. Sana geldim yas içinde, bu gönlüm kirpas içinde. Hep ömrüm iflas içinde, olayım ya Resulallah. Hep ömrüm iflas içinde, olayım ya Habiballah. Salatullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah aleyke ya Habiballah. Rahmeyle gel şefaat kıl, ümmet diye eyle kabul. Rahmeyle gel şefaat kıl, ümmet diye eyle kabul. Sünnetinden uzak nasıl kalayım ya Resulallah? Hayatından uzak nasıl kalayım ya Resulallah? Salatullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Salatullah, selamullah aleyke ya Habiballah.